Ya buraya ne olmuş, ne olmuş? Ben bunu nasıl yapıyorum ya? <laughs> Güne güzel bir başlangıç burayı derleyip toparlamakla olacak. Nevresimimi değiştirdim. Şu başucumu temizledim. Şimdi şurayı temizleyeceğim. Sonra masama geçeceğim. İşte kitapların falan da tozunu alacağım. Güzel gidiyor ya. Bu ikisini ayıklayacağım, düzenleyeceğim ve şuraya yerleştireceğim. Normalde bu masamın sağ tarafında duruyordu. Ama ablamın da masası geldiği için artık orada bize böyle birazcık zorluk çıkarıyor diyeyim. Burada da çok fazla gereksiz eşya var aslında. Ee, biraz düzenlemeye ihtiyacı var. <laughs> Düzenlenmeye. Şuraya bakın. Merhaba. Bir cumartesi akşamında daha birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Aslında bu akşam daha farklı bir planım vardı. Ve bu akşam spora gidecektim. Ama birkaç gün öncesinde ufak bir rahatsızlık yaşadım ve etkileri hala sürdüğü için bugün de gitmeyeyim spora, dinleneyim diye düşündüm. Ama böyle hareketsiz de kalmak istemediğim için bugün odamın şu kısmını düzenledim, temizledim. E, bayağı derin bir temizlik oldu. E, içime de sindi açıkçası. Çok fazla eşyam olduğu için hala böyle kalabalık gözüküyor ne yazık ki ama e, en azından artık daha tertipli ve daha temiz. İçim daha rahat diyebiliriz. E, şimdi yemeğimi yedim. Dersin başına oturacağım. Yine yetişmem gereken çok fazla şey var ne yazık ki. Ama ondan önce şöyle bir poşetim var. Bunun içinde son zamanlarda yaptığım birkaç alışveriş var. E, çoğunluğu kırtasiye olduğu için ve çok beğendiğim ürünler olduğu için sizinle paylaşmak istiyorum. Ama burada değil de masada göstereyim istiyorum. Masaya geçelim. Evet, Tiger alışverişimle başlayalım istiyorum. Şimdi ilk önce şu çantayı göstermek isterim. Bu çanta hem böyle şurasında şöyle bir cırt cırtı var. Hem de böyle içinde iki gözü var. İşte daha genişleyebiliyor filan. E, çok tatlı bulduğum bir çanta. Benim ilk gittiğimden beri gözüme kestirdiğim bir çanta açıkçası. E, hem daha büyük bir çanta kullandığımda içine düzenleyici olarak bunu koyabilirim diye düşündüm. Böyle daha küçük eşyalarımı hemen bulabilmek için. Hem de spora gittiğimde de bakım malzemelerim ya da böyle yedek tişörtümü falan koyabilirim diye düşündüm. İki türlü de güzelce kullanılabilecek bir e, çanta olduğunu düşünüyorum. Böyle buralarındaki lila detayı da çok hoşuma gitti bir de. Spordaki en tatlı kişi ben olmak için yemin etmiştim.
Onun için yaptığım bir alışveriş. Şöyle iki tane çerçeve aldım. Ben bu çerçeveleri çok seviyorum. Burada da kullanıyorum gördüğünüz gibi ve bence çok güzel duruyor. İhtiyacım vardı bunlara. Bir yirmiye otuz, bir de on üçe on sekiz boyutunu aldım. Şöyle çok tatlı bir cetvel var. Buna bayıldım, bayıldım. Böyle hem defterinize tutturabileceğiniz bir kısmı var burada. Hem böyle e, çok tatlı bir çiçeği var. Ve böyle daha gold detayları olması falan benim çok hoşuma gitti. Bir de ben ajandalarımda kullanmayı çok seviyorum. E, ataç aldım. Şöyle mi göstereyim? Evet, şöyle bir kelebek var. Şöyle farklı çiçekler var. E, benim çok hoşuma gitti. Bir de dediğim gibi ay ben ajandamda kullanmayı çok sevdiğim için e, ataç daha böyle o sayfaya, o bölüme daha sonra dönmek istiyorsam e, ataçla hemen böyle tutturuyorum. E, hem de bence çok tatlı oluyor. Çok tatlı gözüküyor. Bunları da çok beğendim. Bir de benim almadığım, arkadaşımın alıp bana e, hediye ettiği bir kalem var. E, bunlar dörtlü satılıyorlardı. E, biz de merak ettik acaba nasıl yazıyor diye. Sağ olsun arkadaşım da bana bir tanesini hediye etti. E, üstünde yazmıyor ama sıfır beş diye hatırlıyorum. Şöyle denemiştim. E, güzel yazıyor. Fena değil yani. E, Zebra Sarasalar'a biraz benziyor zaten. Tip olarak da benziyor gördüğünüz gibi. Ama e, bence Zebra Sarasalar daha yumuşak yazıyor. Bu da kötü yazmıyor ama hani onunla kıyasladığımda biraz daha sert diyebilirim. Bir de şöyle bir bant aldım. Bunu Tiger'dan almadım ama sadece bunu aldığım için göstermek istedim. Bunun desenleri de böyle. Evet, gelelim diğer alışverişlerime. Burası Temu'dan yaptıklarım. Hemen başlıyorum. Bu böyle arabaya koymak için işte hem ehliyetinizi koyabileceğiniz hem arabanın belgelerini koyabileceğiniz bir dosya aslında. Böyle mıknatıslı falan. Benim ehliyetim yok. Arabam da yok. <laughs> Ama bu sene e, manifest diyorum. Bir e, arabam olmasını zaten çok isterim ama e, ilk önce ehliyet. <laughs> Ama yine de işte manifest manifesttir. E, böyle bunu ablamla arabamızın e, o şey aynalı kısmına koymak için böyle bir manifest için aldığım bir şey. Yine arabamız için aldığım kapibaralı, bu emniyet kemerlerine takılan e, yastıkçık. E, benim boynumu çok kesiyor. Oo, <laughs> kıyamam. E, o yüzden böyle ablamla arabamızda e, kapibaralı yastıkçıklar olsun istedim.
Diğerleri tabii ki de kırtasiye. Bunlar tırnak stickerları. Şöyle kedili. Hatta benim şu anda tırnaklarımda da var. Böyle gözükmüyor pek ama çok tatlılar. Ee, ama ne yazık ki e, çok çabuk yırtılıyorlar. Ee, onun böyle kolayını aldığınızda e, takması falan çok keyifli. Yine de işte birazcık daha şey olabilirdi. Dayanıklı. Şöyle bir yapıştırıcım var. Çok tatlı desenleri var. Bunun böyle beş tane yedeği var. <laughs> Ben geçtiğimiz alışverişimde şöyle bir şey almıştım. Ee, bunun ne kadar işte işe yarayıp yaramayacağını tam olarak bilmediğim için bir tane almıştım. Şimdi bunun böyle beşli yedekleri olduğunu görünce çok daha uygun fiyata geliyordu. Ve dedim ki yani ben bunu çok sık kullanmaya başladım. En azından böyle daha uygun bir fiyata hem de beşli alayım diye düşündüm. Bunlar da böyle birazcık iğneye benziyor uzaktan. Kalemler. <laughs> Ya hiç kalemim yokmuş gibi. Aldandım. Ama yani aldanmayacak gibi değil arkadaşlar. Bakın şimdi şunun tatlılığına bakın Allah aşkına. Şöyle kalemler. E, hepsi aynı yazıyor diye ben bir tanesini sadece açtım. Şöyle sıfır beş uçlu. Güzel yazıyor. Rahat bir kalem. E, şurası şöyle tutma açısından da böyle yastıkçıklı diyemem ama daha yumuşak olduğu için de e, tatlı, güzel, rahat bir yazım deneyimi. Bu kalemleri ise Duygu bana gösterdi ve benim çok hoşuma gitti. Hem renkli yazıyorlar hem de müthiş kokuyorlar. Şöyle yazmıştım, hemen göstereyim. Çok güzel kokuyorlar ya ve renklerine de bayıldım. Bunun pembeli olanı var. Ee, ama ilk önce ben bir mavilileri denemek istemiştim. Çok beğendim. Gerçekten bayıldım. Son olarak mister D I Y ve Rossmann'dan aldığım ürünler var. Rossmann'dan sadece bunu aldım gerçi, ürünler dedim ama. Ee, ben bunu çok pratik buluyorum ve e, çantamdan hiç ayırmıyorum. Tavsiye olsun diye böyle bir göstermek istedim. E, harika bir leke çıkarıcı. Reklam değildir. Of, böyle ne zaman bir şey anlatsam sanki e, reklamını yapıyormuşum gibi hissediyorum ama reklam değil. <laughs> Zaten kullananlarınız vardır muhtemelen e, bu ürünleri. Bunu çok seviyorum. İşte dediğim gibi çantamdan ayırmamaya çalışıyorum. Böyle bir notepad aldım. Ee, ben bu notlukları kullanmayı çok seviyorum. Üniversitede de çok sık kullanıyordum. Konuyu böyle özetleyerek buraya yazıyorum. Sonrasında hem böyle çok tatlı olduğu için hem de küçücük olduğu için daha çok çalışma isteği duyduğumu fark ettim. O yüzden de bunlar benim için çok kullanışlı oluyorlar. Şöyle sıfır otuz beşlik bir kalem seti vardı. Bir de sıfır beşlik bir kalem seti. Aslında sette iki siyah, iki mavi, bir kırmızı var. Ben bir siyahı ablama verdiğim için şu an burada dört tane var.
Yani eğer giderseniz kafanız karışmasın diye belirtmek istedim. Bunların yazımı da bu şekilde. Ben sıfır otuz beşliği hiç sevmedim. Bence hiç rahat bir kalem değil. Ve sıfır otuz beş ile sıfır beşin arasında da böyle çok bir fark göremedim açıkçası. Böyle aman aman bir fark. Ve bu kalemlerin ben dizaynını daha çok beğendim. Eli acıtmıyor kesinlikle. Ama bunlar böyle köşeli oldukları için hele de benim gibi böyle kalemi çok sıkarak yazıyorsanız elinizi acı, acıtacaktır yani bence. Ee, ya da böyle en dipten tutmanız gerekiyor. O da ne kadar yapılabilir bir şey bilmiyorum. Yani bence yap çok saçma ve zor. Bu böyle çok daha rahat bir kalem. İşte bu kadardı. Şimdi ben koşa koşa bir çay yapacağım. Sonrasında da dersimin başına oturacağım. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Bana da kolay gelsin.
Sıcak gibi, güp güzel. Ya da he, sıcağı nasıl pekiştiriyor? Sıcak, sıcağı nasıl pekiştiriyor?
S- sıcak.
Sıcak.
Sımsıcak.
Sımsıcak mı? Sıpsıcak mı? Türemiş. Birleşik.
Birleşik. Vay, hemen bildim.
Bir de alan örnekleri. En alttakilerde alan örnekleri.
Şimdi ufacık böyle bir on dakikalık falan bir ara verdim. Hediye paketleyeceğiz. <laughs> Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ee, arkadaşıma ufak bir e, kalem hediye almıştım. Onu paketlemek istiyorum. Ee, hem de böyle bana son zamanlarda çok soru geliyor. E, fiyat performans olarak, dolma kaleme başlangıç olarak ne tavsiye edersin diye. Böyle buradan toplu bir yanıt vermiş olayım. Hem de hiç sormadıysanız da bir öneri yapmış olayım. E, bu Scrikss'in Premio modeli. E, zeytin yeşili diyebileceğim bir renk var şu an elimde. Bu kalemi hediye edeceğim arkadaşım hiç dolma kalem kullanmadığı için böyle başlangıç seviye bir dolma kalem hediye etmek istedim. Hem sevip sevmeyeceğini görsün hem de ele alışsın diye düşündüm. Ben bu kalemi çok seviyorum. Yumuşacık yazıyor. E, M uçlu bir dolma kalem. Bu arada şöyle içinden de bir kartuş çıkıyor ama ben bende olan şöyle nasıl göstereceğim düşmeden. <laughs> Sevdiğim birkaç kartuşu da eklemek istiyorum. Şöyle bir kutum var Kaweco'dan bu. Bu arada Ruby Red çok seviyorum. Bunun şişesini aldım. Çok sıkça bitirdiğim için bu e, kartuştan. Ama böyle biraz süsleyelim istiyorum bu kutuyu. Daha öncesinde şöyle bir çıktı almıştım. Bu kutuyu şimdi bununla kaplayacağım. Daha süslü olsun istedim. Onu çok seviyorum canım arkadaşım. Süslü arkadaşım benim.
Böyle kapladım. Şimdi bununla yapıştıracağım. Şöyle olacak. Ama inşallah bu tutar ya. Ay çok tatlı oldu. Şimdi bütün kutularımı böyle kaplamak istiyorum. Müthiş. Müthiş. Bunu da şöyle koyalım. Çok güzel oldu. Ay çok tatlı oldu. <laughs> Benim için de tatlı bir mola oldu. Şimdi derse dönüyorum. İnşallah arkadaşım da sever, severek kullanır. Bu videoyu bir niyetle bitirmek istiyorum. Çok severek yaptığım bir alışkanlığı, devam ettirdiğim bir alışkanlığı tekrardan hayatıma katmak istiyorum. Nedir derseniz günlük yazmak. Günlük yazmak derken hem sabah sayfalarını kastediyorum hem de böyle iki günde bir, maksimum üç günde bir e, oturup uzun uzun yazdığım ya da dışarı çıktığımda ya da günün herhangi bir saati içimden geldiği gibi defterimle buluşmayı kastediyorum aslında. Geçen sene bir dönem sabah sayfaları yapmıştım ve sabah sayfaları bana çok iyi gelmişti. Uyandığımda hiçbir şey yapmadan direkt defterin başına geçmek. O an aklımda ne varsa, belki rüyam, belki dünden kalan bir şey, belki o gün olacak bir şey, ne varsa direkt kağıda yazmak ya da aklıma hiçbir şey gelmiyorsa bile şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor yazmak günün devamında çok daha duru bir zihinle hareket etmeme vesile olmuştu. Ve bunu da çok özledim açıkçası. İhtiyacım olduğunu düşünüyorum şu anda. Özellikle böyle son zamanlarda bahsediyorum, bir şeylere yetişmekte zorluk çekiyorum. Zihnim çok dolu. Bunun da bana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bir de ben daha öncesinde sürekli defter kalem kullanırken son zamanlarda notlar uygulamasını çok kullanıyorum. Telefonumdaki günlük uygulamasını çok kullanıyorum ya da böyle kısa kısa notlar aldığım işte defter olur ya da böyle ajandamın küçük bir kısmı olur. Oraları çok kullanıyorum. Ama aslında bir süredir ihtiyacım olan şey böyle uzun uzun e, yazmak. Tabii ki de notlar uygulaması ya da kullandığımız herhangi başka bir şey de e, işe yarıyor. Ama benim için kaleme kağıda dokunmak, e, o şekilde düşüncelerimi aktarmak her zaman daha verimli, daha kendimi ifade edebileceğim bir alan oldu. O yüzden de tekrar günlüğüme yazı yazmak konusunda bir niyet koyuyorum. Bir de şöyle bir niyet koyuyorum. Ben bu günlüğe iki bin yirmi dördün Temmuz ayında başlamıştım. Ve iki bin yirmi beş biterken bu günlükte de vedalaşmak istiyorum. Bu sene içerisinde bu günlüğü bitirmek istiyorum. Aslında bir tarafım işte Temmuz'da başlamıştım, Temmuz'da bitir, böyle tam bir sene olsun diyor. Ama kendimi o kadar zorlamak istemiyorum en azından şu anlık. Belki de daha erken bitecek ama ben en azından bu iki bin yirmi beş yılında bu defteri kullanayım. Bu defteri yazayım yazabildiğim kadar diye düşünüyorum. Böyle bir niyet. İki tane niyet koydum kendime. <laughs> İki tane challenge.
Artık ne derseniz deyin. Bir de hazır defterlerden bahsetmişken geçen videoda bahsetmiştim. Bu Moleskine defterlerden almıştım. Upsi, düştü içinden bir şeyler. Videonun önceki kısımlarına göstermiştim. Böyle buralara bant denemesi yaptım. Bir de böyle bir şey yaptım. Bu ne derseniz, bu aslında insanların junk journal'larına yaptıkları bir sayfa. Ee, tea page denebilir. Çay sayfası denebilir. Ne, ne denir? Ee, insanlar böyle içtikleri çayların kağıtlarını bazen işte poşetleriyle yapanlar da var. Ben böyle e, kağıtlarıyla daha tatlı buluyorum. Kağıtlarını yapıştırdıkları ve işte çayları puanladıkları bir sayfa. Özellikle sayfanın tamamı dolunca çok tatlı oluyor bence. Ben de bugün başladım. Bence çok tatlı olacak. E, Doğadan'ın elmalı çayını denemiştim. Onu yapıştırmak istedim. Tatlı oldu bence. Seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı zaten. İşte böyle. Artık ben yavaştan yatmaya hazırlanacağım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana her zaman yazabilirsiniz. Aşağıda sosyal medya hesaplarım olacak. Sizlerle sohbet etmeyi her zaman çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.